Hz. Mehdi'nin kardeşi var mı?
Mehdi'nin bir tane kardeşi olacak diyor Peygamberimiz.
Evet.
Bir tane. O çok acayip o detay ya.
Maşallah.
Bu çok şaşırtıcı değil mi ya?
Maşallah.
Mesela evde olacak diyor doğumu diyor.
Evet, gizli olacak diyor.
Yani bu nasıl bir detaydır ya?
Kafkaslar üzerinden seyis olacak diyor.
Bütün küfür uğraşacak diyor. Bütün münafıklar uğraşacak ama yenemeyecekler. Ya bir kişi bu ya, bir kişi çeker adam, basar tetiğe, biter. Olmuyor.
Maşallah hocam.
Ya teşkilata getirirsin. Adamı mesela bilmem bin bir türlü iftira atar, teşkilata atarsın hapse. Yapamıyorlar. Yani hapse derken mesela 30 yıl hapis cezası verirsin. 30 yıl, 40 yıl. Aynı öldürmüş gibi. Yapamıyor. Mesela şehit edemiyorlar. Kaderde yok. Aleyhte ne yapılsa lehine oluyor. Bak mucize bu. Mehdi'nin aleyhinde ne yapılsa lehine olur.
Maşallah.
Maşallah ya. Metafizik demiştiniz hocam.
Metafizik tabii. Çok şaşırtıcıdır bu. Ya kardeşim münafık ordusu, küfür ordusu, İngilizlerin devleti, PKK, IŞİD, El-Kaide hepsi Mehdi karşıtı hareketlerdir.
Evet.
En başta FETÖ. Ne yapabiliyorlar? Rüzgar. Hepsi safi rüzgar.
Maşallah.
Hiçbir şey yapamazlar.
Elhamdülillah.
Maşallah.
İmam Mehdi içinizdeki en geniş sığınaktır diyor Peygamberimiz. İçinizde ilmi en çok olandır. Yani münafıklar da tabii şaşırıyor. Ya bu bir kişi. Biz bunu nasıl durduramıyoruz? Peygamberimiz de çok şaşırıyor. Ya bir kişi diyorlar, Ebu'l Kasım'ın yetimi. Yani biz bunu nasıl durduramıyoruz bu kişiyi diyorlar. Durduramazsın.
İnşallah.
Durduramazsın.
Maşallah.
Firavun da Musa'yı ben nasıl durduramam? Aklını atıyordu. Nimrod, İbrahim ben nasıl durduramıyorum? Aklını atıyordu. O devrin münafıklar da kafayı çizmişlerdi. O zamanlar teknoloji yok. Şimdi teknoloji var. Teknolojiye rağmen Mehdi ile baş edilemiyor.
Maşallah.
İnşallah.
Teknolojiye rağmen, bu muazzam teknolojiye rağmen baş edilemiyor.
İnşallah.